Şirkette çalışacağımı söylüyordum.
Çalışma. Çalışmayacaksan çalışma. Ne halin varsa gör. Dingil. Çalış. Çalışacak mı? Çalışacağım mı? Şirkette mi? Ne? Çalışacak mıymış ya?
Çalışacakmış.
Evet baba. Artık istediğin her şeyi yapmaya hazırım. Ama başarabilir miyim bilmiyorum. Artık abimle sen, müdürler falan bir yardımcı olursunuz. Hızlı öğrenirim ben.
Çıkın şuradan. Şöyle. Benim az yukarı çıkayım da.